Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Bugün patlıcan kebabı yapıyorum. Tepside patlıcan kebabı yapıyorum. Yarım ekmeğe yakın bir ekmek ıslattım. Bir tane soğan rendeledim arkadaşlar. Yumurtam var ve yarım kilo kıyma kullandım. Artı bir yemek kaşığı tuzum var. Bir yemek kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kimyon ve karabiberim var. Onları da böyle güzel karıştırdıktan sonra ben yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Patlıcan kebabı için köftemi.
Ay.
Aa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftemi hazırladım. Patlıcan kebabı yaptım. Yarım kilo kıyma kullandım. Yarım ekmeğe yakın da ekmeği ıslattıktan sonra bir soğan rendeledim. Bir tane yumurta kırdım. Baharatlarım da bir yemek kaşığı tuz ve kekik, bir tatlı kaşığı da kimyon ve karabiber kullandım. Onları güzel güzel böyle çubuklara geçirdikten sonra yerleştirmeye başladım böyle tepsime. Kendime ait özel bir tepsim var. Kalanları da böyle kalan sebzelerim var. Çünkü yarım kilodan hesap etmiştim. Ben biraz fazla kesmişim ki demek ki 4-5 tane patlıcan yeterli. Ben genelde böyle ölçüsüz yaptığım için kendime yemekleri falan. Bunlar da kendi bahçemden topladığım artık son rötuşlarım. Biberlerim köy biberi ve sivri biber, yeşil çarliston falan var. Arkadaşlar şu anda da fırınım hazırlanıyor. Fırında şu anda 15 dakikadan beri çalışıyor. 180 derecede şu anda ısıtıldı. Ben de hazır bir 45 dakika içinde bunu pişirmek istiyorum arkadaşlar. Patlıcan kebabımı. Arkadaşlar Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da bugün gördüğünüz gibi güzel bir patlıcan kebabı yaptım. Ve bir saatte yakın bir süre pişmesi oldu. Güzel bir tat sunum için de size bunu göstermek isterim arkadaşlar. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalmaya devam edin. Selamlar, sevgiler, hoşçakalın.